Değerli seyirciler, yedi Mart iki bin dokuz. Bu tarih Kadirliler için oldukça önemli. Çünkü yedi Mart Kadirli'nin Kurtuluş Bayramı'nın yapıldığı gün. Bugün binlerce, on binlerce Kadirlili kasabada, ilçede bin dokuz yüz yirmi yılında düşman işgaline karşı verilen mücadelenin anısına bayramlarını kutluyorlar. <clears throat> Ben de bugün Kadirli'deydim, bayrama katıldım ve bayramdaki o coşkuyu tanıklık ettim. Bir tarihçi olaraktan e, görüntüler çektim ve bugün Akdeniz Televizyonu'nun e, yayın merkezinde bütün kamuoyuna Kadirli gerçeğini ve o günlerin tarihi olaylarını açıklamak istiyorum. Evet, konumuz Kadirli'nin kurtuluşu. Çukurova'nın kuzeydoğusunda verimli toprakların olduğu yerdeki Kadirli ilçesinde bakınız neler yaşandı tarihte. Evet, karşımızdaki görüntü bir tarihi belge değerli izleyiciler. Derviş Paşa'nın fotoğrafı. Bu coğrafya yüzyıllar boyunca önemli olaylara sahne oldu. bin altı yüz bin sekiz yüz altmış beş yılları arasında Osmanlı'nın buradaki varlığı kavga dövüşle geçti. Köyler, kasabalar, şehirler birer birer haritadan silindi ve bunun sonucu tarım çöktü, ekonomi çöktü. En sonunda Osmanlı Padişahı Çukurova'daki bu probleme son vermek için Fırkayı İslahiye ordusunu kurdu ve başına da Derviş Paşa'yı getirdiler. Derviş Paşa ve Fırkayı İslahiye ordusu bin sekiz yüz altmış beş yılı Mayıs ayında İskenderun'da gemilerle karaya çıktılar. Önce Gavur Dağları'nda, sonra Kadirli ve Kozan yöresinde Osmanlı'ya karşı gelen güçler ezildi. Dağa kaçan insanlar ovaya yerleştirildi. Yeniden köyler kuruldu ve bu olay sonrasında <clears throat> Amerika'dan gemilerle getirilen pamuk tohumları köylere dağıtıldı. Askerlik şubeleri kuruldu. Tarımda gelişmeler oldu, eğitim gelişti ve yeniden bir düzen kuruldu Çukurova'da. İşte bahsettiğim bu düzeni kuran Osmanlı Padişahı Derviş Paşa'nın şu an fotoğrafı karşımızda. Derviş Paşa yüzyılların problemine, <clears throat> kanayan bir yarasına müdahale eden ve göçebeliğe son veren bir Osmanlı kumandanı, bir mareşaldır. Derviş Paşa'nın hatırasına günümüzde Osmaniye'de, Kadirli'de ve Kozan'da okul isimleri vardır. Köy isimleri vardır değerli izleyiciler. Cadde ve sokak isimleri vardır. Evet, Ahmet <clears throat> İbrahim Derviş Paşa'nın yapmış olduğu Fırka-i İslahiye reformundan sonra Çukurova yeni baştan Türkleşti diyebiliriz. İşte bin sekiz yüz altmış beş yılında Kadirli kasabasını kuran Derviş Paşa'nın şu an görüntüsü karşımızda.
<clears throat> Evet. Arkadaşlar benim görüntüyü ya küçültün ya da bir kenara doğru çekin. Bu görüntüyü herkes görsün. Evet, şimdi görüntüyü izliyoruz. <clears throat> Değerli seyirciler, Anavarza Kalesi ve eteğinde kış mevsimi geldiğinde kara çadırlarını kuran, ellerinde mızraklarıyla, piştov tüfekleriyle, kamalarıyla, silahlarıyla kavgaya hazır Avşar veya Türkmen aşiretleri. Sayıları beş yüz bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin çadır düşünün. O tarihi mekanda, dağın üzerinde Anavarza Kalesi vardı, eteğinde sur duvarları vardı, tarihi mekanlar vardı. Ama otlar ve çalılar vardı. Çünkü Anavarza tarihi kenti bin iki yüz altmış dokuz yılında depremle çöktü. Orada yaşayan insanlar bu şehri terk edip Kozan'a gittiler ve civara taşındılar. Anavarza kendi haline bırakıldı. Yüzyıllar geçti bu olayın üzerinden. Evet, Anavarza belki yapıldığı tarihlerde dünyanın en gelişmiş büyük bir kentiydi ama bin sekiz yüz ellili yıllara gelindiğinde örneğin bu görüntüyü bir Fransız ressam çizdi o yıllarda. Türkmenler yüzyıllarca kış mevsimi geliyorlar Anavarza'nın eteklerine, orada kara çadırlarını koyuyorlar ve tabii zaman zaman kavga ediyorlar. Örneğin Avşarların Bozdoğan'la kavgası vardır, Avşar'ın Tecirli'yle kavgası vardır, Cerit'le vardır. İşte o Yörük ve Türkmen gruplarının kavga dövüş döneminin hatırasına kavgaya hazır olan bir aşiretin efendim Anavarza Kalesi eteklerindeki görüntüsünü böyle çizmiş Fransız ressam bin sekiz yüz ellilerde. İşte bu ressam e, hemen ekran karşımıza geldi değerli izleyiciler. E, yine Çukurova'dan bir başka görüntü. Bu görsel belge Çukurova'daki bir aşiret atlısının, bir kavgacının atını dört nala koştururken arkaya dönüp düşmanına kurşun atmasını yansıtıyor. Bu fotoğraf neden önemli derseniz, evet, bu görsel belge yüzyıllar süren kavga dövüşü hatırlatıyor. Osmanlı Çukurova'da yaklaşık iki yüz elli yıl aşkın bir zamandır çivi çakmadı. Efendim, cami yapmak, köylerdeki ekonomi geliştirmek, eğitime destek vermek, tarımı, ekonomi canlandırmak gibi herhangi bir kaygıları olmadı. Bir proje uygulamadılar. Halk kendi haline bırakıldı. Kavga dövüş çok yaygındı. İşte bundan dolayı on altıncı yüzyılda Ceyhan Nehri'nin kıyısında köyler vardı çok sayıda. Mezralar vardı, gelişen bir ekonomi vardı ama dediğim gibi bu kavga dövüşten dolayı yöremizdeki çok sayıda köy viraneye döndü, ören yeri oldu. İşte o dönemde izleyiciler, bölgemizin her yanında kavga dövüş vardı ama özellikle Kadirli yöresinde kavga çok fazlaydı.
Avşarla Ceritlerin ve Tacirlerin kavgası. İşte bir avşar kavgacısı, aşiret silahlısı görüyorsunuz. Arkaya dönmüş, tüfeğini almış ve düşmanla atışıyor. Kim bu düşmanı? Bir başka aşiretin mensuplarıdır. Bunların hepsi Yörük ve Türkmen değerli izleyiciler. Evet, siz insanınıza sahip olmazsanız, onları eğitip üretime döndürmezseniz, kendi haline bıraktığınız yerde insanlar pazı güçlerini, insanlar kendi menfaatlerini öne alırlar ve bu kavga sürer gider. İşte bu görsel belge bize Çukurova'daki yüzyılların kavgasını hatırlatıyor. Yıl bin dokuz yüz on. Adana'ya bir vali gelmiş. Ah be, <clears throat> evet, Cemal Paşa isminde. Cemal Paşa Adana'ya geldiği zaman şehirdeki Ermeni zenginlerini toplamış. Diyor ki Adana'da beraber yaşamak lazım. Kim bu Ermeni zenginleri? Bezdikyan Efendi, Gülbenkyan Efendi, Fermancıoğlu ve diğerleri değerli izleyiciler. Adana şehir merkezinde hemen kentin e, güney tarafında Gülbenkyan'ın fabrikası vardı. Adana'nın çok zenginleri içerisinde Ermeni asıllı fabrikatörler ve çiftlik sahipleri de vardı. Bezdikyanlar Adana'da çok zengin bir Ermeni ailesiydi. bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz seksen arasında Adana şehir merkezinde Artin Bezdikyan Efendi belediye başkanıydı. Yani Osmanlı'nın son döneminde iki Ermeni Adana Belediye Başkanı oldu. Cemal Paşa o yıllarda bir gün Kadirli'ye gelmiş. Kasabanın içinden akan Savrun suyu çok taşmış olacak ki geldiğinde köprü yıkılmış gitmiş. Adana valisi Kadirli'de kaldığı için geri dönmekte mümkün de değil. Birkaç gün kasabada kalmış. Kasaba halkı diyor ki, paşam, valim, Adana'ya döndüğünüz zaman ne olur Kadirli'ye bir köprü yaptırın da demişler. <clears throat> O köprü sayesinde biz sel olduğunda demiş karşıya geçelim. Cemal Paşa Adana'ya döndü, ödenek çıkarttı ve Kadirli'de Savrun suyu üzerinde tarihi taş köprü yaptırdı. İşte bunun hatırasına tarihi taş köprü yıllarca Cemal Paşa Köprüsü'nü aldığını aldı. bin dokuz yüz elli dörtte birinci kez yıkılmıştı, sonra ikinci kez tekrar yıkıldı ama bugün Cemal Paşa'nın adına bir mahalle vardır ve Cemal Paşa'nın adı, bu Adana valisinin adı Kadirli'de herkes tarafından bir şekilde bilinir ve söylenir. Bir başka görüntüye hemen geçelim arkadaşlar mümkünse. Evet değerli izleyiciler, işte karşımıza geldi Kadirli'de o Cemal Paşa'nın yaptırdığı tarihi köprü. Bu fotoğraf bin dokuz yüz ellili yıllarda çekilmiş. Arka tarafta Sülemiş Tepesi. Bakın üzerinde çalılar var ve kır bir tepe. Romalılar döneminde bu tepenin muhtelif yerlerinde mağaralar vardı, mezarlar vardı, insan yerleşimi vardı. Yağmur yağdığında Kadirli halkı tepenin üzerine çıkar, o yağmurun geçtiği oyuklarda para arar.
İskender parası bulunmuştur, Roma parası bulunmuştur. Hatta ben bilirim, e, talebeydim liseyken Sülemiş Tepesi'nin üzerinde bir köylü kara sabanla toprağı sürerken bir küp çat diye efendim orada kırılıyor ve oradan bir hazine çıkıyor, define çıkıyor. O defineyi e, bir başka arkadaştan söylüyor. Derken e, karakoldaki polisler olayı öğreniyorlar. Evet, o defineyi e, kapışmışlardı, yağmalamışlardı. Çok iyi biliyorum. Evet, bu tepede tarihi eser çok fazlaydı. Ama bugün vardığınız zaman bu tepeyi böyle göremeyeceksiniz. Çünkü bu tepenin olduğu yerde çam ağaçları var, turistik tesisler var. Var ama bundan elli küsür sene önce bin dokuz yüz elli dörtte çekilen bu fotoğraf Cemal Paşa'nın yaptırmış olduğu o tarihi köprüyü çok güzel yansıtıyor. Evet, göz önüne falan seriyor. Kadirli'nin tarihi taş köprüsü veya Cemal Paşa Köprüsü. Kadirli kasabası bin dokuz yüz altmış bir yılı. O bahsettiğim tarihi Cemal Paşa Köprüsü'nü görüyorsunuz. Bu fotoğraftan kısa bir zaman sonra altmış bir yılı içerisinde son kez büyük bir sel geldi Savrun suyuyla beraber. Evet, bu köprü yıkıldı. Köprünün hemen yanı başında altmış yılında o zamanki kaymakam olan Mehmetcan'ın yaptırdığı park görülüyor ve Kadirli kasabası gelişen bir yer. Değerli seyirciler, ve karşımıza çok kıymetli bir belge geldi. elli dört yılında o tarihi köprü yıkılırken askerler Savrun suyunun iki tarafına kazık çakmışlar, telle birbirine bağlamışlar. Ve lastik botlar üzerinde tahtalar da çakmışlar, bir köprü inşa etmişler. Köprünün üzerinden bir kamyon geçirme denemesi yapılıyor. Evet, kamyon geçerken işte oradan bir tanesi sağa dön, sola dön, ilerle, yavaş ol, dur diye ona sesleniyor. Şoförün e, sürerken tekerleri bir an için köprünün kıyısına geliyor. Ağırlıktan dolayı e, tam e, sel aldığı esnada kamyon ters devriliyor.